Adı nedir bakalım? Cellat Faruk. Kaç yaşındasın Faruk? Ee, sekiz eksi dört yaşındayım. Anlat bakalım neler yapıyorsun? Vallahi aslanım yani madem cennete gidemeyeceğiz, cehennemi hak edelim diye uğraşıyoruz. Ee, topağa sıkıyoruz, yargı dağıtıyoruz, bilet kesiyoruz, tek gidiş dönüş yok.
E Faruk ailen nerede peki?
Evdedirler. Ben uzun zaman önce evden kaçtım. Mahallede bana Prison Faruk da derler. Kaçıyorum yani arada.
Nasıl kaçtın peki Faruk?
Uzun zaman önceydi. Senin yaşlarında ya varım ya yokum. Mithat hadi aslanım kaçıyoruz, zamanı geldi.
Faruk abi kaçmasak mı ya?
Bizim yolumuz dikenli Mithat. Ayağını seven gelmesin.
Abi
Dur bir ses kasayım. Gelen yok değil mi? Hadi bakalım Mithat, kaçtım ben aslanım. Bu ne lan, ahiret kapısı gibi. Beşinci boyuta mı geçiyoruz maşallah.
Faruk abi. Faruk abi beni bırakma.
O gün o kapıdan çıktım, bir daha da geri dönmedim.
Faruk abi. Faruk abi.
Ama kardeşimin sesi hala kulağımdaydı.
Faruk abi. Faruk abi. Beni de al.